Günaydın abi.
Günaydın abi.
Günaydın.
Günaydın abi.
Bugün bizim için hiç aydınlık bir gün değil beyler. Acil toplantı yapacağız.
Tamam abi yapalım. Antep'te mi olacak toplantı?
Hayır, çete toplantısı yapacağız.
Hayırdır abi? Bu kadar ciddi mi durum?
Dün gece bizi Dille yemekteyken Ali'yi kaçırdılar.
Ne diyorsun abi?
Ne?
Bizim Junior'ı yani.
Şaka mı bu? Ne diyorsun abi? Kimler kaçırmış peki? Bir not falan bırakmışlar mı?
Yok. Bizi sadece bu telefonla arıyorlar. Numaraya kalkan program koymuşlar. Takip edemiyoruz.
Abi o zaman hemen potansiyel bir itler listesi yapıp teker teker basalım mekanlarını.
Olmaz. Ali ellerindeyken hiçbir şey yapamayız. Geldiğimizi görünce panikleyip Ali'ye bir zarar verebilirler.
Hı hı.
Ne yapacağız peki?
Bizden istedikleri şeyi yapacağız.
Peki ne istiyor abi bu şerefsizler? Fidye falan mı istiyorlar?
Bir bankayı soymamızı istiyorlar.
Fidye o kadar büyük demek ki.
Tamam abi soyalım. Hangi banka bu soymamız gereken banka?
Merkez. Merkez Bankası.
Ne?
Merkez Bankası.
Hı hı.
Bildiğimiz devletin ana... Of.
Merkez Bankası diyorsun abi. Çok güzel.
Abi bu Merkez Bankası Ankara'da değil mi ya?
Evet ama bizim Ankara'daki bina ile işimiz yok. Biz bankanın İstanbul'daki şubesine gireceğiz.
Ha.
Bir dakika, bir dakika. Şu bildiğimiz darphaneden mi söz ediyorsun abi?
Hı hı.
Evet. Ali'nin hayatına karşılık bizden 200 liralık banknotların kalıplarını kopyalamamızı istiyorlar.
Kale gibi koruyorlardır şimdi orayı. Nasıl gireceğiz abi oraya?
Yani bir şekilde girsek bile kalıpları kopyaladıktan sonra kimseyi uyandırmadan oradan çıkabilmemiz mümkün değil abi. İmkansız.
Ya lazerli mazerli ne biçim alarm sistemi vardır içeride.
Beyler, ben size bana bu işin ne kadar zor bir iş olduğunu anlatın dediğimi hatırlamıyorum. Oğlumu kurtarabilmek için bizden imkansızı istiyorlarsa biz de gidip imkansızı başaracağız.
Abi elimizin altında Antep gibi bir gizli servis gücü var. Neden onları harekete geçirmiyoruz Ali'yi kurtarmak için?
Adamlar eğer polisten yardım isterseniz Ali'yi unutun dediler.
İyi de şu Antep çok gizli bir servis değil mi abi? Yani polisi değil de Antep harekete geçirirsek bundan hiç kimsenin de haberi olmayacaktır. Değil mi?
Yine de bu çok riskli. Her yerde bir köstebek olabilir. Biz bu işi kendi aramızda halledeceğiz. Günlerdir canımız sıkılıyor. Gidip bir yerleri soysak demediniz mi? Alın işte size soygun.
Ali! Ya böyle gündüz vakti mi soyacağız Merkez Bankası'nı?
Hayır. Önce gidip bankanın çevresinde bir keşif yapacağız.
Özür dilerim. Ben hayatımda daha önce hiç banka soymadım da o yüzden bilmiyorum bütün bunları.
Merak etme. Ben sana bütün numaraları öğreteceğim. Çünkü artık sen de bizim çetenin üyesisin.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.